Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beraber Borsaistanbul hisselerini inceleyeceğiz. İlk hissemiz Akfen Yenilenebilir Enerji. Şöyle Akfen'de düşen bir trend varmış daha önce. Onu kırmış. Ee, kırdıktan sonra yüzde on beşlik bir yükseliş gelmiş. Ondan sonra tekrar bir düşen bir kanalın içinde hareket ediyor şu an. Ee, şu an için Akfen için alım yapılabilir mi? Şu an için Akfen alım için uygun değil. <clears throat> Zaten e, Borsaistanbul şu an seçime yaklaştığımız için düşüş e, gösteriyor. R S I ile Wave Trend'e bakalım. R S I şu an e, kendi hareket ortalamasının altında. Wave Trend'de sat sinyali veriyor. Şu an alım için uygun değildir Akfen Enerji. E, tabii ki elinde olanlar e, buradan satabilir mi? Şu anlık e, bakalım satmak için. Satış yeri olarak burası olabilir. Yani e, kademeli satım yapılsın. E, satış için burası olabilir. E, bu kanalın alt e, bandını deneyebilir. Çünkü buradan satmaktan on iki liraya kadar düşüş gelebilir şu an Akfen'de. Dikkatli olmakta fayda var. İkinci hissemiz e, İmaş Makine. İmaş Makine'de şuradan yetmiş liradan bir düşüş gelmiş. Hem de kap boşluklu düşüşler gelmiş. Şu an otuz yedi liralardan e, işlem görüyor. E, ve şu an yarı yarısına düşmüş neredeyse. E, şöyle bir şey var. Hmm, otuz yedi buçuk e, liralardan e, otuz beş liralar destek seviyesi İmaş Makine'nin. elli günlük hareket ortalama, yüz günlük hareket ortalama aşağı yönlü kırmaya gidiyor. Dediğim gibi e, şu anlık otuz yedi otuz beş liralar destek seviyesi, orayı da aşağı yönlü kırarsa e, daha da aşağı düşecektir. Şu an için alım için uygun değil. Beklemekte fayda var. E, dediğim gibi e, İmaş Makine'de şöyle bir bakalım. Bedelsiz arttırma vardı galiba. Evet, bedelsiz arttırma var galiba İmaş Makine'nin. on yedi Nisan'da bedelsiz arttırma gelmiş. Ee, aynen. Ee, yani bu düşüş aslında bedelsiz düşüşü. Şu an için kötü bir görünüş yok ama alım için beklenmeli. Bir e, nereye destek edinecek bedelsizliğinden sonra oraya bir bakılmalı. Ondan sonra e, tekrar e, alım için e, şey yapılmalı. Şu aralar en azından e, seçime kadar e, lütfen alacağınız hisseleri çok iyi inceleyin. Çünkü e, şu an Borsaistanbul düşüş eğiliminde.
E, büyük ihtimalle küçük yükselişlere tekrar düşüşler devam edecek. En azından seçimlere kadar. E, yani dikkatli olmakta fayda var. Üçüncü hissemiz Doğaç. Doğuş Otomotiv. Doğuş Otomotiv e, düşen bir kanal var. Düşen bir trend var. Düşen trend iki kere denemiş ve kıramamış. E, destek seviyesi var alt tarafta yüz yirmi üç nokta sekizler. yüz yirmi üç nokta sekiz aşağı yönlü kırarsa eğer Doğuş Otomotiv e, sonraki gideceği yerler yüz on dokuz liralar, yüz yirmi liraya kadar inebilir tekrar. E, alım için Doğuş Otomotiv'de şu, e, şunun yük, düşen kanalı kırması lazım. O da e, yüz otuz iki liralara falan tekamül ediyor. yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz, yüz otuz, yüz otuz iki liralara tekamül ediyor. Orayı yukarı yönlü kırması halinde alım için uygundur. Şu an elinde olanlar e, beklemeli. Eğer bunu aşağı yönlü kırarsa sat-, satım gelebilir. Satış yapabilir. E, şöyle Doğuş Otomotiv'in R S I ile Wave trendine bakalım. R S I kendi hareket otomatik aşağı yönlü kırmış, Wave trendine sat sinyali veriyor. Evet, şu an dediğim gibi yüz yirmi üç nokta sekizlere kadar, yüz yirmi üç buçuklara kadar düşüş gelebilir. Oradan sonrasında aşağı yönlü kırması halinde orada satış yapılabilir. E, çünkü daha da aşağılara yüz yirmi lira görme ihtimali çok yüksektir Doğuş Otomotiv'de. Bir sonraki hissemiz Vestel Beyaz Eşya, Vesbe. Vesbe'de şurada bir düşen bir trend vardı. Şimdi bakın düşen trendi şurada kırmış. Gördüğünüz gibi ve şurada alım yaptığınızı farz ediyoruz. Küçük bir düşüş gelmiş, yüzde üçlük. Sonra yüzde on beşlik bir yükseliş gelmiş. <clears throat> Şimdi yüzde on beşlik yükseliş gelmiş. Buradan yeni artık yeni bir formasyon oluşturmuş. Yeni bir formasyon oluşturmuş ve bu formasyon kanal alt bandına çok yakın. O da seviye olarak yüz pardon on bir liralar. on bir lira aşağı yönlü kırmasıyla artık gideceği yerler dokuz on liralara kadar düşme ihtimali çok yüksek. Ee, ara direnci var gerçi. O ara desteği var on buçuk liralar. on buçuk liraları da kırarsa on bir lira on liralar, e, artık destek seviyesi. E, burada tutunması çok önemli. Eğer burada tutunursa buradan sonra yükseliş gelirse on bir seksen lira kadar yükseliş gelecektir. O da, e, trade etmek için şöyle göstereyim. yüzde yedilik bir kardır. Bu iyi bir kar mı? Evet, bence şu an kısa vadede iyi bir kardır. E, şöyle R S I ile Wave trendine bakalım. R S I kendi hareket otomatik altına Wave trendi şu an sat sinyalinde. Ee, dediğim gibi yani şu an için, e, beklemekte fayda var. Yarınki açılışa göre, e, eğer bu desteği tutunursa, ya o da seviye olarak söylüyorum on bir liralara tutunursa, e, aşağı yönlü kırmazsa on bir liraları, e, olumlu. Ama eğer aşağı yönlü kırarsa, e, o zaman elinizdekileri satabilirsiniz. Aşağı yönlü kırmazsa, e, alım için uygun ama riskli bir paradır. Çünkü dediğim gibi yani şuradan alınıp on bir liradan alınıp on bir, on bir seksen ikilerde satabilirsiniz. Ee, o yüzden, e, dikkatli olmakta fayda var. Bir sonraki hissemiz Göknur Gıda.
Göknur Gıda düşen bir kanal e, vardı. Düşen bir kanalı yukarı doğru kırmış. E, şöyle ama bir sahte silkeleme diyebiliriz buna. yüzde altılık bir yükselişten sonra tekrar düşüş gelmiş. Şu an düşen bir kanal tekrar düşen bir kanal hareket ediyor, içinde hareket ediyor. E, o kanal şu an çok küçük bir kanal ama e, bu alım için şu an uygun değil Göknur Gıda. E, yani genelde halka arzlarda zaten şirketler çok iyi değilse e, tepelerde, şuralarda örnek gösteriyoruz. Yani e, şuradan alıyorsunuz işte on iki liralardan alıyoruz. E, şuralarda yüzde yirmi beş lirada yani iki katı yapıyor ve oradan sonra artık e, düşüş gelmeye başlıyor. E, genelde iki katını gördüğünde ya da iki katına yüzde seksenlik bir yükseliş geldiğinde artık e, yavaş yavaş aşağı doğru düşmeye başlıyor. E, bu artık bankaların ya da büyük balinaların yaptığı bir oyun artık haline geldi artık halka arzdan insanlar şey yapmak. Elinde olanlar ya da şuralarda alan insanları da burada e, sattırmıyorlar ve sonra aşağı kadar artık elinde patlatıyorlar hisseyi. E, şu an için Göknur Gıda alım için uygun değildir. Alım için e, şu düşen kanalı kırması gerekiyor. O da on beş onları da gösterir. Hatta ben daha güvenli bir yer istiyorum diyorsanız on beş doksan ikiyi kırması gerekir. E, bunun altına kaldıkça alım için uygun değildir. R S I'ye de bakalım. Ya R S I de kendi hareket ortalamasının altında. Şu an için alım için uygun değil, beklemekte fayda var. Bir sonraki hissemiz Polisan Holding, Polho. E, Polho'da şöyle yükselen bir kanal vardı. E, yükselen bir kanalı şurada denemiş kırmayı ve kıramamış. E, kıramadıktan sonra aşağı kadar düşmüş. Aşağıdan sonra yükselen kanalı kırmış ve yüzde beşlik bir düşüş gelmiş. Şimdi e, tutulması gereken seviye on bir yirmi dokuz. on bir yirmi dokuz eğer aşağı yönlü kırarsa on bir yirmide e, iki yüz günlük hareket ortalaması var. Orası iyi bir destek. Onu da tutamazsa on doksanlara kadar düşme ihtimali çok yüksek. Şu an için elinde olanlar e, şurayı kırmasını beklemeli. Eğer aşağı yönlü kırarsa satabilirler. E, kârda olanlar satsın. Bekleyenler de onları kendi kararına bırakıyorum. Ama dediğim gibi eğer iki yüz günlük hareket ortalamasını da aşağı yönlü kırarsa gideceği ilk yer on doksanlara kadar düşme ihtimali var. E, şöyle bir de R S I ile Wave trendine bakalım. R S I'de zaten kendi aşağı doğru kırılım devam ediyor. Ee, Wave trendi de şu an aşağı doğru kırılım devam ediyor. Buradan destek bulması çok önemli. Destek bulamazsa e, bu aşağı yönlü düşmeye devam edecektir. Ama destek bulursa alım için uygundur. O zaman on bir, e, on bir yetmişler, on ikiler görülmeye çok yakındır Polho'da. Bir sonraki hissemiz mavi. Mavi giyim. Mavi giyimde şöyle bir şey var. E, yükselen bir destek var. E, kanal desteği. Yükselen desteği şu an e, tam onun üstüne seyrediyor ve bunu aşağı yönlü kırmaması güzel. E, eğer bunu yarın da aşağı yönlü kıramaz, kırmazsa o da e, yüz yedi nokta dokuz, yüz yedi, yüz sekiz liralar, yüz yedi nokta sekiz liralar Orayı aşağı yönlü kırmazsa eğer olumludur. Alım için uygundur. yüz on liralara kadar çıkış görülebilir. Ondan sonra orayı da kırarsa yüz on altı liralara kadar gidiş görülebilir. Ama eğer bunu aşağı yönlü kırarsa, yani yüz yedi buçuklardan açarsa yarın yüz beş liralara kadar düşüş gelecektir. Elinde olanlar satabilir. E, kârda olanlar satabilir. E, şöyle R S I ile Wave Trend'e bakalım. R S I'de zaten şu an e, diplerde. Wave Trend'de de Wave Trend'de de şu an düşüş eğilimi var. Yani şu an için e, iyi gözükmüyor mavi ama dediğim gibi tutunması önemli. Yarın açılışında tutunursa e, bu olumludur. E, oradan yükseliş tekrar gelebilir ama tutunamazsa dediğim gibi yüz beş lira, yüz beş buçuk liraya kadar düşüş gelecektir. Eğer yüz beş buçuk aşağı yönlü kırarsa yüz üç liralara kadar düşüş gelecektir mavide. Dikkatli olmakta fayda var tabii ki. E, Bugünkü inceleyeceğim hisseler bu kadardı arkadaşlar. Ee, burada verdiğim hiçbir e, şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi düşüncelerim, kendi analizimdir. E, lütfen kendi analizinizi e, yapmadan, risk analizinizi yapmadan yatırım yapmayınız. Borç parayla yatırım yapmayınız. E, bizi YouTube'dan, TikTok'tan takip etmeyi unutmayınız. E, kendi riskinize göre e, para yatırınız. E, kaybedecek kaybedecek para kaybedebilecek kadar para yatırınız. Çünkü dediğim gibi burası borsa. Her şey her zaman olabiliyor. E, seçimlere yaklaştığımızı unutmayınız. Lütfen onlara göre hareket ediniz. E, seçim zamanı borsa borsa genelde düşer. Seçim yaklaştıkça düşer. Bunlar tabii ki alım fırsatıdır. Bunları da unutmayın. Bir taraftan da güvenli şirketlere küçük küçük yatırımlar yapıp uzun vade düşündüğünüz şirketlere küçük küçük yatırımlar yapıp bekleyebilirsiniz. Bunlar e, alım fırsatlarıdır. Yani örnek veriyorum, çok güvenli bir şirket var. Onun on tane hissesini alıp kenara atabilirsiniz. Sonra biraz daha düşer, bir on tane daha alırsınız. Böyle böyle şu an için e, onlar da bir alım fırsatıdır tabii. E, bizi YouTube'dan takip etmeyi unutmayınız tekrar dediğim gibi. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.